Evet arkadaşlar, ee, burası Sokulu Mehmet Paşa Camii. Buradaki her şey antika, tarihi. Şimdi buraya niye geldin diyeceksiniz. Ee, dağlarda, taşlarda, ovalarda, sahillerde taş aramıyoruz da burada ne işimiz var? İlk defa böyle bir çekimimiz olacak bu arada. Allah izin verirse bir de namazımızı da kılarız burada. Şimdi burada arkadaşlar ne için geldik biliyor musunuz? Şu kubbelerin içinde Hacerül Esvet taşı var. Hani Kabe'nin duvarındaki taş var ya, işte onun devamı var burada. Kubbenin içine giremeyeceğim için hani beni sokmazlar buraya. Size buranın bir çıkışında bir de girişinde var arkadaşlar. Bak şurada. Şuraya göstereyim. Demin beni kovdular buradan. Ben bir daha geldim. Bak şu sarı şeyi görüyor musunuz? Sarı. Onun içinde Hacerül Esvet taşı. Ama gözle buradan tam göremiyorsunuz. Bir de şu kubbelerin içinde var bir tane. Sonra hmm, burası böyle bir cami. Şöyle hemen kısa çekim yapacağım çünkü beni kovuyorlar buradan arkadaşlar. Bak bir tane şu kapının çıkışında var. Şurada. Yine zoomlayalım bunu. Bak işte bunun içinde. Şunun içinde ama işte net, net bir görüntü alamıyoruz oradan. Mükemmel bir tarih. Sokulu Mehmet Paşa Camii gerçekten harika bir yermiş. Tam bir tarih kokuyormuş. Videoyu kısa kesmek zorundayım arkadaşlar. Herkes bana bakıyor.